Eski sevgilini geri kazanmak mı istiyorsun? O zaman onun direkt dikkatini çek ve ikna et. Peki bunu nasıl yapabilirsin bu videoda? Bunu açıklayacağım fakat buna geçmeden önce lütfen bu videoyu beğen. Notification ziline de bas, bu şekilde direkt son yayınladığım videoyu izleme imkanı elde edebilirsin. Çünkü bu şekilde eski sevgilinin en hızlı ve en garantili şekilde geri kazanma imkanını elde edebilirsin. Evet, direkt mevzuya giriyorum. Eski sevgilinin dikkatini çekmen çok önemli bir mevzu an itibariyle. Çünkü onun dikkatini çekemezsen ikna edemezsin. Birinci adım dikkatini çekmen gerekiyor. Peki dikkatini çekmekten neyi kastediyorum? Şu anda yapacağın her şey onun bir şekilde dikkatini çekmeli. Eğer sıradan şeyler yaparsan, beklediği şeyler yaparsan eski sevgilinin dikkatini çekemezsin. Peki nasıl şeylerden bahsediyoruz? Yani nasıl dikkatini çekebilirsin veya neden dikkatini şu anda çekemiyorsun ciddi anlamda? Çünkü o seni terk etti, bir karar verdi ve dolayısıyla senden beklediği şu anda arkasından üzülmen, onu sürekli istemen, onun yanına gidip onu ikna çabasında olman gibi şeyler onun şu anda çok normal karşılayacağı ve onu şaşırtmayan şeyler olacak. Peki onu ne şaşırtır? Senin gerçekten onsuz da mutlu olabildiğini görürse, sen gerçekten şu andaki bu terk edilmeyi en kısa zamanda ciddi anlamda, bu aşk acısını ciddi anlamda olumlu bir hisse, yani senden böyle şey beklemiyorum, sıra dışı bir şey ama en kısa zamanda bu olayı kabullenmene şaşıracaktır. Çünkü senden beklediği şeyler kabullenememen, senden beklediği şeyler onu sürekli takip etmen, onu stalklaman, onun arkasından koşman gibi şeyler. Senden beklemediği şeyler yüzünün gülmesi, mutlu olman, iyi hissetmen, hayatına dönebilmen, onunla beraberken yaşadığın enerjinin çok daha üstünde bir enerji seviyesine çıkman eski sevgilini şaşırtacak şeylerdir. Dolayısıyla şaşırttıktan sonra ancak ikna edebilirsin. Neden? Şaşırmazsa zaten onun için sana geri gelmekle ilgili içinde herhangi bir şey oluşmamış anlamına geliyor. Yani önce biz bir olayla ilgili ya o çok enteresan farklı şeyler oluyor deyip bir gözümüzü atarız oraya veya bir kulak veririz. Ondan sonra da o şeyin gerçekten bize göre mi değil mi olduğuyla ilgili ikna olmamız gerekir. Öyle değil mi? Dolayısıyla eski sevgilin seninle ilgili önce dikkatini çekersen olumlu şeyler düşünecektir. Ve olumlu şeyler düşünmeye daha açık olacaktır. Ondan sonra da senin tutarlı bir şekilde kendini kazanmaya devam ettiğini görünce gerçekten seninle beraber olmanın belki olmamaya göre çok daha güzel olabileceğini idrak etmiş olacaktır. Senin burada belirli bir tutarlılık göstermen gerekiyor. Kendini geri kazanmakla ilgili. Kendini geri kazanmadan eski sevgili geri kazanılmıyor. Bu çok temel bir gerçek ama temelde yani eğer kendini geri kazandığını düşünürsek yapılması gereken şey birinci dikkatini çekmen gerekiyor. Bunu şu ana kadar yaptığın şeylerle çekemediğin için, hep aynı şeyleri yaparak aynı sonuçları aldığın için farklı bir metot denemen gerekiyor. Onun da şaşıracağı, yani şu anda kendini çok kötü hissediyorsan çok iyi hissederek. Çünkü tam tersini yapıyorsun onun beklediği şeyin şeklinin. Dolayısıyla bu şekilde de eski sevgiline çok farklı bir mesaj vermiş oluyorsun. Tabii ki burada nüans farklılıkları olabilir. Yani senin özel durumunda neler yapman gerekiyor, bunu da düşünmek gerekiyor. Bu bağlamda ben ne yapacağımı tam olarak bilmiyorum. Nasıl onu şaşırtacağımı bilemiyorum. Çünkü bazı şeylerden de korkuyorum, korkularım var bu konuda diyorsan lütfen 15 dakikalık ücretsiz bir görüşme için bu videonun altındaki link üzerinden hemen şimdi bana dön. Ben sana en kısa zamanda bir video yollayacağım. O videoda 4 adet soru soracağım. O soruları yanıtladıktan sonra 15 dakikalık ücretsiz görüşmeyi yapma imkanımız var mı yok mu onu göreceğiz. Dolayısıyla bu şekilde de farklı bir perspektif getirmiş olursun olaya diyorum. Evet, bunu da söyledikten sonra ilgine teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma da abone olmayı unutma. Beğen ve yorum yap. Bu şekilde bütün videolarım en üst sıralarda olur ve sen de çok daha fazla bu videolardan istifade etme imkanını elde edersin. Görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş. İyi günler.